Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de annemin dış sesiyim. Ona yardım ediyorum.
Evet.
Bugün ne yapacaksınız Sultan Hanım?
Ee, anne köftesi yapacağım.
Oo, sultan köftesi yani.
<laughs> Sultan, <laughs> evet. Ee, soğan sayalım.
Evet, bunun için malzemelerimizi sayalım.
İki tane küçük soğan. Bir su bardağı ekmek içi, robotta çektim kurutup.
Ekmek içi yoksa galeta unu da alabilirsiniz, hiç uğraşmayıp.
Galeta unu olur. Evet. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, kimyon bir çay kaşığı, yarım kilo kıyma, bir tutam maydanoz. Şimdi bunları rendeliyorum şu küçüklere.
Önce soğanlarımızı rendeliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet, soğanlarımızı doğradık. Şimdi ne yapıyoruz Sultan Hanım?
Şimdi kıymayı koyuyorum. Üstüne maydanozu doğruyorum.
Yarım kilo kıyma.
Evet.
Üzerine yarım demet.
Arzuya göre.
Çok maydanoz severseniz çok. Az severseniz az.
Evet.
Hiç sevmezseniz hiç. <laughs> Çok lezzetli oluyor. Dışarıda yediğim köftelere beğenmiyorum açıkçası. Annemin köftesini arıyorum her yerde. Herkes kendi annesinin köftesini arar da. Yani başkaları da yediği zaman çok beğeniyor. Baya güzel bir köfte oluyor.
Bir tane yumurta.
Yumurtayı komple kırıyoruz. Ayırmamıza hiç gerek yok. Yumurta köfteyi tutsun diye.
Ekmek içi.
Ekmek içini koyduk. Galeta unu da koyabilirsiniz dediğimiz gibi.
Karabiber.
Karabiber, pul biber ve birazcık da kimyon ekliyoruz.
Pul biber. Kimyon. Biraz bir tatlı kaşığı kimyon. Bir buçuk çay kaşığı da tuz. Şimdi bunu böyle
Şimdi hepsini yoğuruyoruz.
yoğuruyoruz. Mıncıklıyoruz.
Annem Tokatlı olduğu için <laughs> onlar da birazcık mıncık, mıncıklama var.
Yoğurma, mıncıklama.
<laughs> Ben de Tokatlıyım da şehirde büyüdüm işte. Hepsini güzelce yoğuruyoruz. Tokatça'da mıncıklıyoruz.
Evet.
Azıcık su koyuyorum. Yarım çay.
Neden su koydun şimdi?
Yumuşak olsun hem de daha şey olsun diye.
Hmm. Sulu olsun diye mi?
Ee, kuru olmasın diye.
Hmm, köfte kuru olmasın diye. Püf noktası buymuş arkadaşlar demek ki köftenin. Kuru olmasın diye birazcık su ekliyoruz.
İçi sulu oluyor, güzel oluyor.
Pişince göreceğiz. Hadi bakalım.
Gör bakalım. Bir de ben şöyle yaparım. Attırırım. Daha güzel oluyor. Lezzetli oluyor böyle. Bunu bir saat falan dinlendiriyorum.
Şimdi bir saat dinlendirmeye geçiyoruz.
Evet.
Köftemiz bir saat dinlendi.
Evet. Şimdi,
Şimdi
şimdi şey olduğu için ele yapışmaz böyle. İstediğiniz büyüklükte. Ben biraz küçük yaparım içi pişsin diye.
elimizde yuvarlak yapıyoruz. Sonra üzerine bastırıyoruz. Köftelerimiz şu şekilde oluyor.
Evet.
Bu şekilde basitçe şekil veriyoruz köftelere.
Böyle.
İşte köftelerimiz hazır.
Yarım su bardağı çiçek yağı, sıvı yağ. Biraz ısındıktan sonra.
Yağ kızarmadan, yani ısınmadan koymuyoruz.
Evet.
Neden koymuyoruz?
Çünkü yağ çekmesin diye.
Yani içinde
Hem güzelce kızarsın diye böyle.
şu an evet yağımız kızardı, ısındı.
Isındı yağımız.
Hmm, çok güzel görünüyor.
Şimdi kızardı. Çeviriyoruz.
Peki kaç dakika pişmeli bir köfte? İçinin de pişmesi için.
Bakacaksın o. O şeye bağlı, ocağın yanmasına,
Hızlı pişmesine sonra.
hızlı pişmesine, hızlı
Hızlı pişerse hiç pişmez herhalde, değil mi?
hiç pişmez, evet.
Gördüğünüz gibi köftenin rengi bu şekilde oldu.
Evet.
Bundan sonra diğer yüzü de piştikten sonra içine bakacağız, açacağız. Eğer içi de pişmişse tabağımıza alacağız, servis edeceğiz. Oo, güzel oldu. Çıtır çıtır. Sulu duruyor.
Evet. Köftelerimiz hazır.
Ben de yanına birazcık makarna yapmıştım.
Evet. İçi böyle güzelce pişti.
İçine bakalım. İçi bu renkte olacak. Arkadaşlar dışı gibi, aynen dışı gibi olmasını beklemeyin zaten.
Evet, sulu olmuş oluyor böyle. Evet.
Evet, şimdi yiyebiliriz.
Afiyet olsun herkese.
Tadına bakayım.
Şöyle vereyim o zaman.
Hmm. Evet.
Süper olmuş. Evet, belli. Afiyet olsun.
Güzel bir tarif. Deneyim. Çok güzel. Öneriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.